Günaydın, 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 günaydın. Dostlarım sporum bitti. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Şöyle bir sporcu tayt aldım. Hem koşu hem spor için kullanılabilen bir tayt. Nike'de aradım, bulamadım. Dün Oysho'da denk geldim. Bunu aldım. İnanılmaz rahat. Beli lastikli gibi. İçi de zaten taytlı. Dışı da böyle, ne deniyor buna kumaşa bilmiyorum ama inanılmaz rahat bir tayt. Tight short. Zaten Oysho'da bir tane böyle shortlu tayt var. Yani direkt bakabilirsiniz. O yüzden link falan koymuyorum. Ben çok beğendim. Çok rahat ettim. Spor yapanlar için söylemek istedim, eğer böyle bir short arıyorsanız. Ve bugün sadece bir videom vardı. Şanslıyım o yüzden. O da en sevdiğim sadece e, flat tummy, yani sadece karın için olan videoydu. Bu arada ben Chloe Ting'den yeni bir challenge'a başladım. yirmi sekiz günlük karın kası challenge'ı. Yani yine karnın düz olması için, yine karın kası yapmak için olan bir video serisi. Şimdi Başak zaten yapıyordun, neden tekrar başladın diyecek olursanız, tatilde birazcık cozuttum. Toplam bir kilo aldım. altmış iki altmış iki buçuk falan oldum. Kilo sıkıntı değil. Kiloyu tabii ki de yine veririm ama sadece ben o karnımın, e, belimin o formunu kaybettiğim için üzüldüm. O yüzden tekrar böyle bir challenge'a başlamak istedim. Bu sefer video çekmeyeceğim çünkü yirmi sekiz gün süreceği için, çok uzun olduğu için e, çekebilecek durumda hissetmiyorum kendimi açıkçası. Onun haricinde challenge'lar yaptığım zaman çok daha iyi adapte olduğumu fark ettim kendi rutinlerime. Onun haricinde bunun öncesinde challenge'ları yapmazken günde iki üç video yapmaya çalışıyordum. Chloe Ting'in sitesine giriyordum. İstediğim bölgeye ait videoları seçip ona göre yapıyordum. Yani herhangi bir e, challenge yapmadan yapıyordum. Öyle motivasyonum azaldı ve e, spora adapte olamadım. O yüzden böyle challenge'lar yapmak çok daha iyi oldu benim için. Bu yüzden challenge'lara devam ediyorum. Yeni başladığım challenge'ın da linkini aşağı koyarım size zaten. Şu an ben daha dördüncü gündeyim sanırım. Siz de yayınladığımda büyük ihtimalle birinci haftasını bitirmiş olurum diye düşünüyorum. Şu anlık spor gelişmelerim bu kadar. Rutinlerimi zaten biliyorsunuz. Ben bile artık kendi rutinlerimden sıkıldım. O yüzden çok böyle hızlı hızlı geçmeye çalıştım. Ama bugün yine bir günlük vlog geliyor. Biliyorsunuz ki ben büyük ihtimalle yine evde olacağım ve kendi ev işlerimi halledeceğim. Yani bugünü kendime ayıracağım ve bugün siz de benimle olacaksınız. Bizim kışıklar hazır anne. Dün nasıldı?
Yorgun.
<laughs> Selamlar tekrardan. Dedim ki kahvaltımı yaptım. Karnım tok, sırtım pek. Dedim ki birazcık sohbet edelim, konuşalım. Biraz böyle içimizi dökelim. Daha doğrusu ben de içimi dökeyim sizlere. Hayatımda neler oluyor? Öncelikle en son sizlere tatil vlogunu paylaşmıştım. Arkadaşlarımla Marmaris'te yaptığım tatili vloglayıp sizlere atmıştım. Çok güzel bir yaz oldu benim için. Arkadaşlarım biz bebeklikten beri arkadaşız. Babalarımız liseden beri arkadaş neredeyse ve her sene yaz tatillerini biz beraber geçiriyoruz. Bu sene de e, beraber geçirmemiz çok iyi geldi bana. Hele de o karantina sürecinden sonra biraz böyle modum yerine geldi. Sonra yazlığa gittik ailemle. Ailem birkaç biraz kalıp döndükten sonra diğer arkadaş grubum geldi. Beraber orada kaldık, eğlendik.
Aslında çok güzel zamanlar geçirdim ama böyle hep aklımı kurcalayan bir şey vardı. Yani eminim ki sizin de oluyordur belki. Belki aranızda benim gibi düşünenler vardır. Önceden böyle kiloyla baş etmiş birileri olarak ya da şu an kiloyu takan biri olarak biliyorsunuz kilo her zaman aklımızda oluyor. Yani arkadaşlarınızla bir yere gidiyorsunuz, yemek yiyeceksiniz, her zaman aklımda tek soru şu: ne yiyeceğim? Ne yiyebilirim? Ben burada kendime alternatif sağlıklı ne üretebilirim? Ama hiç mesela şey yapmıyorum, hani akışına bırakıp da ya Başak bu sefer sal işte makarnanı ye, ne bileyim hamburgerini ye diyemiyorum. Hep böyle kendimi böyle bir kontrol altında tutmak zorundaymışım gibi hissediyorum. Belki bunun sebebi mükemmeliyetçi bir insan olmamdan do- dolayı da olabilir. Çünkü ciddi anlamda yaptığım her şeyin böyle çok iyi olmasını istiyorum ve e, hep böyle kuralına uygun, aynı gidişatta gitmesini istiyorum. Atıyorum diyet yapıyorsam diyetim her zaman diyete uygun şekilde gitmeli. Yani onu aksatmamalıyım, onu bozmamalıyım. Hep böyle istikrarlı olmalıymışım gibi hissediyorum. Her şeyde bu böyle benim için. Eğer benim gibi böyle çok mükemmeliyetçi bir tipseniz benim ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur. Ve özellikle böyle kiloyu takan birisiniz, beni yine anlıyorsunuzdur. Ya da belki bunların hiçbir tanesini takmıyorsunuz ama sadece beni anlayabiliyorsunuzdur. Ah! İçimde olmuş. <laughs> Yani öyle tatilde böyle wow denecek kadar bir kilo almadım. Çünkü tatilde olmama rağmen bile gün içerisinde spor yaptım. Yediklerime dikkat etmeye çalıştım. Edebildiğim kadar. Tabii ki kaçamaklar yaptım. Bazen iki gün üst üste dört beş dilim tatlı yediğim bile oldu. Ama her yediğimde böyle hani bir insan bir şey tatlı yediğinde veya sevdiği bir şey zaman zevk alırken ben onu suçluluk duygusuyla yiyordum sürekli sürekli. Ve yani hani onun Onun, onun duygusu çok kötü ya. Yani genç bir kız olarak, daha yirmi yaşında biri olarak kilo bu kadar düşünmemem lazım bence. Kendimi beğenmediğimden ya da böyle çok kilolu gördüğümden de değil. Bu sadece artık benim için alışkanlık haline geldi. Çünkü kanser atlattıktan bir dönem sonra diyetisyene başladım ve kilo verme sürecim başladı. O dönemde ben sağlıklı yaşamak ne demek, sağlıklı beslenmek ne demek bunu öğrendikten sonra bu artık benim için bir rutin, alışkanlık haline döndü. Yani normalde bir insan diyet yapmak için günlük beslenme stilini benim gibi yapmaya çalışıyorsa ben, ben o diyet olarak adlandırılan beslenme stilini zaten günlük hayatıma uyarlıyorum. Hani benim aslında günlük beslenme stilim bir diyet listesinde yazılan kadar hafif geçiyor. Bunun sebebi diyet yapıyorum diye değil aslında. Sadece ondan zevk alıyorum. Sağlıklı beslenmekten, sağlıklı yaşamaktan, yediğim şeylerin sağlıklı olmasından bana zevk veriyor. Yani bu belki artık alışkanlıktan dolayı takıntıya da dönüşmüş olabilir, bilmiyorum. Of, zorundayım yani, hani bilmiyorum bunu ne kadar devam edecek böyle. Belki bu konuda bana yardım edebilirsiniz. Yani ne düşünüyorsunuz? Çünkü bana göre ben hala hedeflediğim kiloya düşemedim. Boyum bir yetmiş gibi yetmiş üç ve benim olmak istediğim kilo elli yedi elli sekiz bandında. Belki elli dokuz bile olabilir. Ama altmış bir altmış iki bandında artık kalmak istemiyorum. Ama kalıyorum çünkü vücudum artık direnç kilosu oluşturdu ve çok zor verebiliyorum. Yani iki yüz gram iki yüz gram hani çok zorlayarak verebiliyorum. O yüzden hedeflediğim kiloya ulaşamıyorum. Belki de gerçekten çok düşünüyorum, bilmiyorum. Tatilden geldiğimden beri yani iyi hissediyorum kendimi. Yediğim şeyleri böyle diyet yapmak için yemiyorum. Canım bir şey istiyorsa yiyorum. Ama on gün sonra bu takmamazlığım devam edecek mi? Ya da bir iki ay sonra bu takmadığım olay döngüsü devam edecek mi? İşte. İşte.
Sıkıntı burada dostlarım. Bu, bu sorular birazcık kafamı kurcalıyor. Bilmiyorum böyle. Sizin bana önerileriniz var mı? Sizler de bu yoldan geçtiniz mi? Yani siz ne düşünüyorsunuz? Bekliyorum yorumlara. Şimdi birazdan Türk kahvesi içeceğim. Şu an oturup dizi izleyeceğim. Sonra kahve içmeye. Kahvelerimiz hazır. Şimdi kahve içeceğiz. Ama kahve içecek yerimiz yok balkonda. Çünkü demiştim size kışlık hazırlıkları yapılıyor diye. İçeride domatesler, burada tarhana. Anneciğim eline koluna sağlık. Burada tarhana var. O yüzden şurada içeceğiz. Yalnız başıma mı kahve içeceğim ben? Gelmiyor musunuz? Ay ben üşüdüm birazcık. Hava soğudu galiba.
Sen fazla ince olduğun için.
Bugün dışarı çıksam siyah şort mu giysem? Çok özledim siyah şort giymeyi. Kahve içinde ısınırım. Teşrif edebildiniz Berra Hanım.
Evet.
Şu an çok sıkıldım. Yani normalde hep kalktığımda yapacak bir işim olur, izleyecek bir şeyim olur, okuyacak bir şeyim olur. Aslında yok da değil. Şu an saat biri bir geçiyor. Ve en son sizle konuştuğumdan beri bir tek telefonumla oynadım. Sabah yani dokuzda kalkıp kalkmış olmama rağmen ve telefon saat on gibi elime almış olmama, olmama rağmen ve saatin bir olmasına rağmen şu an şarjım yüzde kırk beş. yüzde kırk beş yani neden? Neden? Dizi izledim. Ya bir sürü şey yaptım ama şu an zaman geçmedi. Sinirlendim. Dışarı çıkasım geldi ama şu an dışarı çıkacak birini bulamadım. Dışarı mı çıksam acaba? Neyse Sude'yi arayayım ben birazdan, çıkabiliyorsam dışarı çıkmak istiyorum. Çünkü evde böyle bir bunalma geldi. Kendim yani böyle mal mal yatıyorum. Bugün mal bir günüm. Aa size şey göstereceğim. Üşengen Canlı'nın hesabında matcha latte yapmıştım kendime. Onu çok sormuşsunuz. Birazdan, e, birazdan dedim böyle bir yarım saat kırk dakika sonra falan. Matcha latte'yi nasıl yaptığımı göstereceğim. Zaten bugün öğlen yemeğini çok böyle bir şey yemek istemiyorum. Matcha latte içerim, yanına birazcık meyve falan yerim. Ceviz, badem falan yerim. Yani ara öğünümsü, öğünümsü bir şey yapacağım büyük ihtimalle. Her zamanki ben. Ondan sonra göstermiş olurum size. Ben neden bugün böyle olduğumu buldum. Hava çok kötü. Hava çok kötü. Bunu izlediğiniz zaman unutmayın, yirmi Ağustos Perşembe günü hava gerçekten çok kötü. Hatta bugün İstanbul taraflarını yağmur yağmış. Şu an Gebze'de yağmıyor ama yine hava böyle bayağı esiyor. Ve hava çok kapalı. O da birazcık benim modumu düşürdü. Renge bak.
Vallahi matcha'yı sevenler ve sevmeyenler olarak herkes ikiye ayrılmış durumda. Ben sevenler tarafındanım. Niyeyse bana çok soft geliyor tadı ve benim içmemi çok kolaylaştırıyor. Tabii de badem sütü yapmak zorunda değilsiniz. Normal sütle yapabilirsiniz. Ben sadece artık normal süt kullanmıyorum. Normal süt kullanmamın aslında tam bir sebebi yok. Sadece e, karnım ağrıyor normal süt içtiğim zaman. O yüzden zaten aşırı süt içen biri değilim. Genelde kahvelerimde falan arada bir kullandığım için badem sütünü tercih ediyorum. Badem sütü bunun tadını biraz daha yumuşattığı için matcha'yı daha rahat içebilirsiniz diye düşünüyorum. Eğer yapacaksanız bence bir badem sütüyle de denemeniz lazım. Bugün ara öğünümü birazcık küçük tutacağım. Birazcık meyve, fındık ve matcha. Saat ikiye çeyrek var ve benim iki buçukta evden çıkmış olmam lazım. Şu an hemen yemeğimi yiyip hemen hazır çıkmam lazım. Hava bugün biraz kötü. Yani kısa kollu mu giysem, üzerime başka bir şey mi giysem, sweatshirt mi giysem bilemedim. Ya da kısa kollu giyip üzerime sweatshirt'ü sırtıma atabilirim. O da mantıklı aslında. Neyse bakacağız. Şimdi hazırlandım. Saçlarımı farklı bir şey yapacaktım ama aşırı üşendim. O yüzden taç taktım. Küpe takı falan taktım. Altıma tight giydim. Başka bir şey giyesim gelmedi. Beyaz tişört giydim. Tişörtü de buradan bağladım. Şurada görmüş olduğunuz dağınık gibi gözüken şey de yani şurada sweatshirt'üm, yanıma alacağım. Sweatshirt'üm ama beyaz mı yoksa siyah mı alayım karar veremedim. Annemlere soracağım onu aşağıda. Böyle saat şu an iki çeyrek geçiyor. Vay be. Yemeğimi de yedim. Hazırlandım da. Makyajımı da yaptım. Ama saçımı yapmadım, o yüzden şeyim var. Şimdi hazırlanacağım. Sonra taksiyi çağırıp çıkacağım. Ama ondan önce sadece meyve, matcha bir de fındık yediğim için acıkacağım büyük ihtimalle akşam yedi sekize kadar. O yüzden yanıma birazcık ceviz alacağım. Orada kahve aldığım zaman kahvenin yanında ceviz böyle tuzlu biraz beni bastırır diye düşünüyorum. Neyse aşağı inelim, onları hazırlayalım. Maskeler hazır. Kim geç kaldı yine? Hayır. Sen geç kaldın yine. Otur şuraya, otur. Aferin. Aferin. Dostlarım, Nisa bana kolye yapmış. Bu zinciri alıp kendisi takmış boncuğu. Bu aralar bu incik boncukla uğraşıyor. Bana da mavi, hangi renk dedi?
Evet.
Ben mavi dedim. Mavi yaptı. Abi tam bununla uydu baksana.
Evet.
Tam uydu, taktım.
Altın.
Şimdi ben ara önümüzü getirdim.
Abi ara öğün get ara öğün getirmiş.
Bize kayısı ve kayısı şey aldım, ceviz.
Çok mutluyum şu an, cidden çok mutluyum.
Şimdi sadece kahvaltı yaparak gelmiş. Biliyordum bak. Sen aç olacağını biliyordum, hissettim. Birazdan kahveyle yersin. Sonunda eve geldim. Saat şu an yediyi elli üç geçiyor. Geldiğim gibi yemek yedim. İnanılmaz acıkmışım. Oradayken böyle aldı, yanıma aldığım kayısılardan ve cevizlerden yedim ve üstüne kahve içtim.
Ama beni tok tutmadı çünkü saat ikiden yediye kadar bence büyük bir zaman zarfı var. Bence acıkmam normal diye düşünüyorum. Ama yemekten sonra canım bir bal istedi. Böyle dört beş tane cevizi böyle bala bandırarak yedim. Bugün ben tatlı krizini tutmuş olabilir. Hem reçel hem bal. Neyse, o tatlı krizini bal sayesinde atlattık. Sabah da reçel sayesinde atlattık. Şu an çok şükür tatlı isteğim yok. Ha, bir de yemekte birazcık pilav kaçırmış olabilir. Şimdi inanılmaz yoruldum. Birazcık oturup dizi izlemek istiyorum. Neyse hemen üstümü değiştireyim. Dışarıda oturum kıyafetlerle kalmak istemiyorum. Selamlar. Saat şu an tam olarak on sıfır sıfır. Bu saate kadar ne yaptın diye soracak olursanız dizi izlemedim, kitap okumadım. Hiçbir şey yapmadım. Sadece annemle babamla falan şey konuştuk. Bu yeni okul dönemini konuştuk. Okullar açılacak mı, açılmayacak mı, açılırsa ne olur, ev işi. E, biliyorsunuz İstanbul'da da kaldığım bir apart ev var. O yüzden onların konuşmasını yaptığımız için böyle çok böyle sohbet dolu bir akşam olarak geçti. Şimdi Berra'la film izlemeye karar verdik ama ne izleyeceğimizi bilmiyoruz. Berra'la film gecesi yapmaya karar verdik. Daha doğrusu kız gecesi yapmaya karar verdik. Sonra zaten vlogu sonlandırmış olacağım. Günlerim böyle geçiyor şu son zamanlarda. Günlük vlogları sevdiğinizi bilmiyorum ama ben çekmekten çok zevk alıyorum. Sizler de seviyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Biraz bana destek olmuş olursunuz. Onun haricinde yakın zamanda çok güzel e, videolar gelecek. Çok güzel video fikirleri buldum. Bu, buldum. Hele haftaya çekeceğim çok güzel bir video fikri var. Onu da sizinle paylaşacağım zaten.